Geceler.
Safari. Daha iyi oldun mu?
Kötü müydü?
Davette canın sıkkın gibiydi.
Bazı şeyler eskisi gibi eğlenceli gelmiyor.
Haklısın.
Parti çıkışında yanınızda bir çocuk gördüm.
Yaman.
Akrabanız mı?
Sayılmaz. Yani değil aslında. Çalışanımız. Selim ona sponsor olmak istiyor. Benden de biraz sabırlı olmamı rica etti. O yüzden <laughs> kenarda bekliyorum.
Ne şahanesin. Her zaman Selim'e destek oluyorsun. O herif çok şanslı.
Her şey yolunda mı? Seni biraz mutsuz görüyorum.
Bu aralar biraz karışığım. Yani aslında kimseyle alakası yok. Ben bazı konularda duvara tosladım. Yanlış kararlar aldım.
Ne oldu Faruk?
Sevgilim.
Efendim?
Seni bekliyorum, gelmiyor musun?
Geliyorum. Ya kısacası canım sıkkın bu aralar. Ama geçecek, merak etme.
Ne zaman istersen yardıma hazırım. Biliyorsun.
Biliyorum. Sen böyle nöbete devam edeceksin.
Mert ilk kez bu saatte dışarı çıkıyor. Mira geldi mi?
Gelmesine daha var. Hem sen de bekleme, parti yeni başlamıştır.
Mert'i tanıyorsun. Mira gibi değil. Daha içine kapanık, çekingen.
Ne güzel, böyle böyle açılır.
Aslında ben de bir yandan seviniyorum sosyalleşiyor olmasına ama korkuyorum da. Elimde değil. No doubt I will complete the deficiencies. Of course. Leave that to me. You just convince the partners I will deal with this process. Great. I'll wait to hear from you. Thanks. Love you.
Ender Hanım, vakıf üyeleri geldi. Terasta sizi bekliyor.
Teşekkür ederim.
Şurada incik boncuk bir şey bir şeyler, renkli standlar olacak. Sensiz başladık.
Geç kaldım. Çok özür dilerim. Hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Siz de hoş geldiniz.
Dün geceden sonra aslında hiç gelmezsin diye düşündük.
O konu halloluyor. Allah'tan cana bir şey olmadı.
Oğlanı sepetlediniz tabii.
Ee, normal hayatımıza döneceğiz inşallah.
Şoke olduk vallahi duyunca.
Biz de öyle.
Ama sendeki de iyi cesaret vallahi. Ha, nasıl aldın o çocuğu eve yani?
Artık cesaret mi yoksa Selim'e karşı bir dil bağlanması mı?
Neyse, geldi geçti diyelim. Hadi dağıtmayayım ben sizi. Sudeciğim sen kaldığın yerden devam et, ben sana yetişeyim.
Bir toparlayayım isterseniz. Bugüne kadar gizlediğim konsept panayır.
Wow. Enteresan.
Bütün standları tek tek önemli şirketlere sattım. Onlar da çeklerini vakfa bağış olarak imzaladılar.
Harika.
Hatta Rengin Martinez de bir tablosunu bağışladı.
Oo.
Bu sezonun en büyük yardım gecesi olacak.
En renklisi olacağı kesin. Panayır. <laughs> Güzelmiş. Affedersiniz. Efendim?
Ender müsait misin?
Ee, şu anda bir toplantıdayım. Acil değilse daha sonra arayayım mı?
Tabii. E, Ben aslında çeki hatırlatmak için aramıştım.
O konu tamamdır canım. Sen hiç merak etme.
Teşekkür ederim. Sıkıntının arasında ben de yük oldum sana ama...
Tabii ki hayır. Ee, şimdi bir toplantıdayım. Daha sonra konuşalım mı?
Tabii tabii. E, affedersin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Affedersiniz. Nerede kalmıştık?
Sen çok renkli olacağını söylüyordun. Evet haklısın. Ve bu da bana ilham verdi. Ve her locanın renginin ayrı olmasına karar verdim. Nasıl?
Şahane vallahi. Konsept senin.
Faruk'la konuştu.
Merakla bekliyoruz.
Sude'ye çaktırmadı.
İyi anlamlar.
Sude harikalar yaratacak. Ben eminim.
Sizi seviyorum.
Örnek ev için ekip toplantısını bir saat erken almamızı.
Peki Faruk'un aradığı niye Sude'ye söylemedi acaba?
Tabii Ender Hanım. Bunu da iptal edersin, arayıp söylersin.
Gizli gizli mi görüşüyorlar diyorsun? Bilemeyeceğim artık.
Bütün ay biz konuşulacağız, hiç şüphen olmasın. Hanımlar, ne oldu çekildiğiniz köşeye?
E hadi yarın akşam erken gelmeye çalışırım yardım için.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Bu kadın feci huzursuz. Sakın yüz verme vallahi. Sahtekar.
Kimi çekiştiriyordu yine?
Aman boş ver. Durduk yerde kendine drama yaratıyor işte.
Ne diyor?
Dedikodu yaratacak ya. Güya toplantı sırasında Ender'i arayan Faruk'muş. Ender sürekli toplantı sırasında mesaj attı ya, hani birileriyle mesajlaştı. Hepsi Faruk'muş onların.
Fesatlıkta son nokta.
Aynen. Aralarındaki geçmişi de bildiği için yazmış işte hikayeyi. Sude'nin gözünün içine baka baka mesajlaştılar diyor çatlak. Eski aşk alevlendi mi dersin Aylin diyor bana pislik ya.
Sen ne yaptın? Evde miydin bugün?
Hayır. Ender'le buluştuk. Toplantımız vardı.
Öyle mi?
Panayır gecesi için son toplantıyı onun ofisinde yaptık.
Kadının başında bunca sorun varken bir de bu işlerle mi uğraştırdınız?
Haklısın. Ender mühim işlerle uğraşıyor. Bizim gibi boş işlerle değil.
Öyle bir şey mi dedim şimdi Sude? Ben yangın yüzünden kadının başı kalabalık.
Senin küçümsediğin Sude, şiddet gören kadınlar için tam yüz yirmi bin lira topladı. Ne haber? Çok boş bir iş değil mi?
Hayatım, tebrik ederim. Müthiş bir iş yapmışsın.
Ama ne yaparsam yapayım bir Ender olamayacağım senin için değil mi?
Aşkım, bütün gün büyük krizlerle uğraştım. Lütfen yorma beni.
Yazık. Ender'le evli olsaydım böyle krizlerin olmayacaktı.
En sevdiğin tartışma konusunu açmaya çalıştığına göre bugün senin için pek verimli geçmemiş galiba.
Öyle mi dersin?
Yeterince iş yaratamamışsın kendine.
Allah kahretsin, neden ondan bu kadar korkuyorsun? Hayır, eziksin ona karşı. Ender'le durumunuz seni sus pus ediyor onun karşısında.
Sude yeter. O bin yıl önceydi.
Kimi kandırıyorsun sen be? Hiç bitmedi ilişkiniz, hala devam ediyor.
Saçmalıyorsun artık, yeter.
Bugün gizli gizli konuşup mesajlaştığınızı inkar etme. İnkar edemiyorsun değil mi? Yalan değil çünkü. Ender'le berabersiniz.
<laughs> İnanamıyorum sana.
Bugün bunu Selim'e söylemek vardı. Herkesin içinde senin o soylu karın benim o soylu kocamla seni beni aldatıyor demek vardı ama onun seviyesine inmemek için yapmadım. Ama bu tamamen susacağım anlamına gelmez ona göre.
Sen gerçekten hasta olmuşsun.
Benim yanımdan seninle konuştu, bana tek kelime etmedi. Seninle mesajlaştı, bana tek kelime etmedi. Yeter artık, ben enayi değilim.
Ama aptalsın. Şu an faturalarını kim ödüyor biliyor musun? Ender Serez ödüyor. Para için kendimi hatırlatmak için bütün gün mesaj yazdım. Dayanamadım, aradım. Belli ki beni mahcup etmemek için kimin aradığını söylememiş. Krizi atlatabilmek için Ender'den borç istedim. Şu an nasıl hissediyorsun kendini?
İnanamıyorum. Allah'ım sen bizi nasıl bir duruma sürükledin Faruk? Ender'den sadaka mı istedin sen şimdi?
beş yüz bin dolara pek sadaka denmez Sude'cim.
Kusura bakma. Mert'in yanında pot kırdım değil mi ben? Yoksa bize para verdiğini kimse bilmiyor mu?
Ben kestiğim çeklerin hesabını aileme vermiyorum Sude'ciğim.
Ah tabii ya. Çünkü sen Ender Kaya Seres'sin. Herkes gibi ben de gıpta ediyorum sana. Neyse. Mor diyorsun değil mi? Bence de mor, evet. Mor iyi olacak. Neyse daha fazla vaktini almayayım. Hoşça kal.
Güle güle.
Ender? Ne iyi oldu karşılaştık. Panayır gecesinden sonra seninle konuşmak istiyordum. Bir türlü fırsat bulamamıştım.
Aa, konu neydi?
Bak hala bana tavırlısın. Tatlım gerçekten Selim'in para konusunu bilmediğini hiç düşünemedim. Siz birbirinizden bir şeyler saklayan çiftlerden değilsiniz ki nasıl bilebilirdim?
Biz o konuyu çoktan kapattık Sude'ciğim.
Ben tekrar özür dilemek istiyorum. Sen bize bu kadar büyük bir iyilik etmişken asla nankörlük etmek istemem.
Önemli değil Sude, gerçekten alt tarafı bir borç. Sorun etmeyelim.
Güzel. Böyle düşünmene sevindim. Aranız da düzelmiş. Ne mutlu. İnsan kriz anlarında böyle küçük problemleri unutuveriyor tabii.
Bir kriz mi vardı?
Gerçekten Faruk'a beş yüz bin dolar mı kaptırdın?
Şahsi hesabımdan borç verdim.
Sadece budalalar karşılıksız iyilikler yapar.
O parayı Faruk'a hibe etmedim baba.
Bırak Allah aşkına. Ben dört evlilik yaptım. Senin kaptırdığın parayı birine bile kaptırmadım. Bugüne kadar karşılığını almadan kimseye borç vermedim. Ne özel hayatımda ne de iş hayatımda. Çünkü bana ait olan her şeyin aynı zamanda sana, kardeşine, torunuma ve bu şirkete ait olduğunu biliyorum.
Bunu ben de hiçbir zaman unutmuyorum.
Ama öyle davranmıyorsun. Arkasında duramayacağın adımlar atıyorsun.
Baba lütfen. Gerçekten seninle tartışacak gücüm yok. Bütün gün oradan oraya koşturdum. Lütfen biraz kafamı dinlememe izin verir misin?
Benim sabrımı sınama Ender. Evinde sokak köpeklerini beslemene göz yumabilirim. Ama ailenden başka hiçbir şey senin değil. Bunu sakın unutma.
Aklım sende kalmasın.
İlk kez mi şehir dışına çıkıyorum hayatım?
Zaten babamın düşmanısın. Yeni ortağın olan o kadınla gereğinden fazla yakınlaşıp benim de düşmanım olma. Değil mi sevgilim?
Bana bir haftadır Faruk yüzünden nutuk atana bakın.
Aynı şey değil.
Seviyorum seni.
Ben de.
İnince ararım.
İyi yolculuklar.
Görüşürüz.
Alo Sude.
Ender'cim müsait misin? Dinleniyor muydun?
Yo yo müsaitim, söyle.
Ender Amerika'dan döndüğümüzden beri aklımda. Yarın akşam biz de yemek yiyelim diyorum.
Çok naziksin. Memnuniyetle geliriz tabii ama e, bana bir müsaade et, Selim'e bir sorayım. Yarın akşam müsait mi değil mi? Olur mu?
Tamam canım, mutlaka bekliyorum.
Yarın akşam bizi ailece yemeğe davet ediyor.
Senin bir itirazın yoksa benim için tamamdır.
Ne itirazım olacak benim Selim? Sen de canımı sıkma artık lütfen.
Hiçbir şey ima etmemiştim.
Farkındayım.